Hocam 2 haftadır mükemmel diyet yapıyorum ve çok güzel kilolar verdim. Fakat bugün diyetimi çok kötü bir şekilde bozdum. Ne yapmalıyım diye birçok soru geliyor. Bunun üzerine bu videoda size bu soruyu açıklamak istiyorum. Eğer ki diyeti bozduysan yapabileceğin en iyi şey diyete devam etmektir. Çünkü motivasyon olarak veya psikolojik olarak diyette her zaman düşüşleri biz görürüz. Eğer ki siz bir gün kötü bir öğün geçirirsiniz ya da direkt günü çok kötü geçirirsiniz beslenme anlamında, bunu nasıl telafi ederim ya da bunu nasıl dengelerim diye düşüneceksiniz. Eğer ki bugün ne olsa diyet gitti mantığına kapılırsanız yarından itibaren diyet sizin için gerçekten tamamıyla biter ve bir hafta 10 gün süre geçtiğinde "Aa, ben 10 gündür diyet yapmıyorum" dersiniz. Bu tür şeylerde dikkat edeceğiniz şey şunlar olsun. Diyeti bozuyorsanız diyeti aynı yerden, aynı kaldığınız yerden devam ettirmeye çalışacaksınız. Diyeti bozduğunuzda dengelemeye, hatta toparlamaya çalışacaksınız. Ancak bu şekilde sürdürülebilir beslenme sonucunda güzel kilolar verebilirsiniz. Ama psikoloji ve motivasyon kısmında da çok fazlasıyla dikkat edin. Çünkü insanların birçoğu diyet sürecini bir kere bozdu diye bırakıyor. Evet, sizler de bunu yapmayın ve diyeti bozduğunuzda toparlama süreci nasıl olur? Hemen kısaca bundan da bahsetmek istiyorum. Yani siz bir diyeti zaten ya çok yağlı bir yemek yiyerek, ya hamur işi yiyerek ya da çok fazla tatlı yiyerek bozarsınız genelde kişiler. Eğer ki bu tür şeylerle diyeti bozduysanız bu tür şeyler size yağ kazandıracak şeylerdir. Yani bol şekerli, bol yağlı ya da hamur işi besinleri çok yediğinizde bir günün bir öğününde çok fazla yağ alacağınız bir beslenme yapmışsınız demektir. Eğer ki akşamını ben komple aç geçireyim ya da yarın tüm gün hiçbir şey yemiyorum, sadece bir öğün gibi dengeleme yapmaya çalışırsanız yine yanlış yola saparsınız. Siz biraz önce de söylediğim gibi yağ kazandığınız bir şey oldu yaptığınız kaçamakta. Yemekten kısıp proteinden kısarsanız ne olacak? Bu sefer de kas kaybedeceğiniz bir beslenme yapmış olacaksınız. Yani sonuç olarak değerlendirirsek yanlışı yağ kazanarak, doğru yaptığınız şeyi de kas kaybederek yapıyorsunuz. Sonuçta ne oluyor? Yağlar geldi, kaslar gitti. Evet, burada yapılan en büyük yanlış yemeği tamamen kesmek değil. Sadece yemeğinizdeki veya gün içerisindeki karbonhidratları, yağları beslenmeden dışarı çıkarabilirsiniz. Yani mesela ertesi günü full aç geçirmek yerine ertesi gün hiç ekmek yemeyerek, hiç pilav yemeyerek ya da ana yemeklerinizdeki sebze de olsa, salata da olsa, çorba da olsa bunlardan birilerini azaltarak, yani karbonhidratı azaltarak gitmelisiniz. Yoksa protein grubu yemeklerinizi azalttığınızda biraz önce söylediğim gibi kas kayıpları da meydana gelecek.
Toparlama sadece yaptığınız kaçamağın şiddetine göre değişir. Bunu beslenmeyle yapmayıp bir günlük, iki günlük spor eklersiniz ekstradan. Bu şekilde de dengelemesi olabilir. Yani diyeti dengelemek kolaydır. Hiç bunlardan korkmayın, kendinizi esirgemeyin. Çok kolay toparlarsınız ama önemli olan şey diyete kaldığınız yerden devam edebilmektir.